Sakarya'da çok eski binalar var. E, şu anda son durum nedir? O evler tespit edildi mi? E, hani yıkım başladı mı? Ben birkaç yerde gördüm aslında hani e, yıkım yapıldığını, hasarlı evleri. Umarım hani belediye muhakkak ki çalışıyordur bu anlamda.
Şimdi malum yakın zamanda beklenen, beklenildiği söylenen bir İstanbul depremi var.
Evet.
Ee, onunla ilgili hem hükümet hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok hummalı bir çalışma içerisinde herkesi kentsel dönüşüme sokmaya çalışıyor. Bütün her yerde reklam veriyor. Çağırın bizi, karot olalım diyor.
Hı hı.
İşte ana parasını biz ödüyoruz, siz sadece faizini ödeyin. bir milyon, bir buçuk milyon civarında sadece faiz ödeyerek yeni bina yapmaya çalışıyor bütün herkese İstanbul'da. Binaları yenilemeye çalışıyorlar. Hani hem hükümet hem belediye tarafı hiç fark etmez.
Hı hı.
Sonuç olarak bir çalışma var. Çok güzel.
Aynen.
Ee, şimdi ben Adapazarı'na baktığımda ben doksan dokuz depremi burada yaşadım.
Hı hı.
Ee, iki bin bir ile iki bin yirmi üç yılları arasında evet burada yoktum ama ara ara git gel yaptım. Ee, bugün baktığımda, bugün çarşıya çıkalım, şehir merkezine ya da şehir merkezine yakın çok yakın mahallelere, Eser Okulu taraflarına kadar e, yenilenmiş bina çok fazla görmüyorum. Halen daha doksan dokuz depreminden bir yığın bina var.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi iki yüz binden fazla binayı e, fizibilite ettiklerini söylüyor. Ben Çark Caddesi'ndeki binaların tümü, şu an o üç katlı, üç katın üzerindeki binaların tümünün doksan dokuz depreminden kalma o binalar olduklarını biliyorum.
Kesinlikle öyle ve inanılmaz eski ve ben şunu da biliyorum ki iş yeri binaların altı özellikle Çark Caddesi'nde ve iş yeri olduğu için muhtemelen kolonlar da kesiliyor tabii ki. E, bu anlamda da belediyenin bir çalışma yaptı, yaptığını umuyorum.